Fatih Şekerlik vs. Emir Götükalkar vs. Mert Eşekoğlu vs. Zeki Karaoğlu vs. Emre Sarakoğlu. Başlayın. Bir öncekinde yenilmiştim ama şimdi sizi öldüreceğim. Gelin, benim adım Emre Sarakoğlu. Hepinizi pançik pinçik edeceğim. Gelin buraya. Acaba kimden başlasam? İlk başta Emir Küçükalkar'dan başlayalım. Gel bakalım buraya. Hı? Ya şimdi böyle dövürüz işte. Akıllı olacaksın Emir Götükalkar. Akıllı olacaksın yoksa ben seni pançik pinçik ederim böyle, anladın mı beni? Bak seni öyle bir öldürürüm ki bir daha hayatın burnundan bile nefes alamazsın ha. Gözlerin görmez, gözlerin, gözlerin. Anladın mı beni? Aa, Emre Sarakoğlu nasıl beni vurabiliyor? Oh my god. Çok şaşkınım şu an. Sigma yüzümle nasıl yenilebiliyorum ben? Bir öncekinde ikinci olmuştum. Hadi o neyse de şimdi sonuncu olmak istemiyorum. Kalktım. Kendimi iyi hissediyorum. Bunun yumrukları hiç sert değilmiş. Gel bakalım. Bu sefer ben seni pançik pinçik edeceğim be. Gel bakalım Emre Sarakoğlu. Sen böyle böyle vuracağız, gözlerin göremez be. Anladın mı sen beni? Benim sigma yüzümle sen beni yenebileceğini mi sandın ha? He? Sen benim sigma yüzümle yenebileceğini mi sandın? Aaaa, nasıl oluyor bu? Ben onu vurdum. O düştü kalktı. Yuh. Bunu nasıl yapabiliyor? Şimdi senin işin bitti. Ha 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 ha. Gel bakalım. Şimdi sadece makine. İyi izle beni. Emre Sarakoğlu. Ya hakem. Gel buraya ve say. Ha, geldim geldim. Ha, bir. Pardon. Bir, iki, iki yaptı. İki. İki yapıyor. Şok şok şok. Emir Götükalkar, Emre Sarakoğlu da iki yapıyor. Oh my gosh. Sıra ilk başta Fatih Şekerlik'ten başlayalım o zaman. Gel bakalım buraya. Fatih Şekerlik, senin bu sefer işin bitti. Sessizliğini bir öncekinde de yenmiştim. Onu hatırlıyorsunuz herhalde. Hatta kazanmıştım ben bile onu. Gel bakalım o zaman. Ha ha ha. Aha düştü. Şimdi onu sayma vakti geldi.
Şuraya koyalım. Şimdi efsane bir seyiş geliyor. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Gel buraya. Rabi. Say Hakan. Gel buraya bir say. Geldim geldim. Hıa. 1, 2, 3. 3 yaptı ve Ahmet Semberlik eleniyor. Ahmet Semberlik evine gidiyor. İşte böyle. Şimdi sıra bende. Bunun gibi bir sayayım ben. Emre Sarakoğlu gel buraya. Ha ha ha. En büyük rakibim artık sensin. Ha ha ha. Şimdi pançık pinçik direkt döveceğim. İyi düştü. Hakem. Say. Gel say. Hı. Geldim geldim. Hı. 1, 2, 3. Emir Güç Kalkar 3 yaptı ve Emre Sarakoğlu'nu eledi. İnanılmaz bir şey. Ve Emre Sarakoğlu'nu evine yolluyoruz. Gel bakalım Zeki Karaoğlu. Şimdi böyle yapacağım. Ha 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 ha. Yeri düştü. Gel bakalım. Hakem tekrarlıyorum. Say. Ha, geldim geldim. Ha. 1, 2, 3. Zeki Karaoğlu elveda ediyor. Zeki Karaoğlu'nu yolluyoruz. Evine gidiyor. Bu arada havada akşam oluyormuş ya. Çoktan 3 kişi gitti. Şimdi bence Emir Güç kalkır birazcık belki pinçik edelim. Gel buraya Emir Güç kalkar. <laughs> Şimdi böyle vuracağım vuracağım vuracağım. Affetmeyeceğim ya. Öyle bir affetmeyeceğim ki. Öyle bir sana vuracağım ki ağlatacağım seni. Emir Güç kalkar. <laughs> Saçlarım çok şekil ya. Hop hop hop. Şimdi hakimi saydırmaz mıyım ben? <laughs> Ama bu değil. Bu adam düşmüyor. Oh my god. Tabii ki de taş gibi olacağım. Düşmeyeceğim. Ama şimdi ben seni parçık pinçik etmez miyim lan? He? Benim vücudum taş gibi olduğum için bana hiçbir şey yapamadın. Şimdi ben sana kaslı kollarımla, çok yakışıklıyım, çok kaslı kollarımla, işte görüyorsunuz kaslı kollarımı. Seni öldüreceğim. Göreceksin. Devam edelim şöyle.
<laughs> E peki ben niye ortada kalıyorum? Gelin buraya. Şöyle bir vuruş. Edelim. Nasıl yapıyor bu ya böyle? Canavar bile sıkıcıydı. Oh my. Aa, ben bu hareketi çok iyi yapıyorum. Nasıl düşebildim? Aşırı şaşkınım şu an. Ama kalkacağım. Bekleyin siz. Ah, kalkıyorum. Ah, geliyorum, bekleyin beni. Kalkıyorum. Artık ayaktayım. Kim varsa sen ben de yemek götür kalkar. Gel buraya. Ha, çekildim. Gel buraya. Fatih Şekerlik şekerini arttıralım. Hop hop hop. Şekerini arttıralım bakalım senin. Öyle pançik pinçik geçeceğim ki bu sefer şekerlik. İsmi zaten şekerlik geçiyor. Fatih Pis Şekerlik. Gel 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 gel. Bu ne? Hiçbir şey yapamıyorum. Ne oluyor? Oh my god. Çok çekişmeli bir maç. Buradaki videolar için çok uğraşıyoruz. Sizin az dakikalar gözükse biz bunun için 20 saat uğraşıyoruz. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Ve bildirimleri açarsanız attığımız videolardan hemen haberdar olursunuz. Geldim. Şimdi taş gibi vücudumla seni parçık pinçik edeceğim. <laughs> Gel buraya. Gel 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 gel. Gel buraya. Yere düştü ama ben belki eşek kolunu bir tane de vuruş yaptım, zaten o kalkamaz. <laughs> Hakem say. Geldim geldim. Şuraya. 1, 2, 3. Mert Eşekoğlu elendi. Mert Eşekoğlu'nu evine yolluyoruz. İşte geliyor. Sekizi çok çekilmiş ya. Erdem'in. Geldim şimdi bir tane. Ha. Ayağa kalktım ya sen. Ha. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Yere düştü. Zıpla üstünde. Ha. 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 Gel bakalım şimdi seni şöyle bir vuruş yapalım ayaklarımla. Ha. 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 Ayaklarımla sana vurdum işte böyle.
Şimdi de şöyle merdivenimi koyuyorum. Ve çok şekil bir tane seyir yapacağım. İyi izleyin. Hıa! Hakem! Say! Buraya gel ve say hakem. Hıa! Geldim geldim. Hıa! 1, 2, 3. Kazanan Fatih Şekerli. Ringi çıkıyor. Evet, kazandım, çok mutluyum. Arkadaşlar bu arada biz çok uğraşıyoruz. Yarım saattir bunu düşünmem, siz kısa kısa izliyorsunuz. Ve bir tane like, bir tane like, bir tane beğeni, bir tane abone ve yorumları yazmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. 6. bölümde görüşmek üzere.